Klasik Sosyoloji Tarihi 2. Bölüm Herbert Spencer. Comte'dan sonra sosyolojik pozitivizmin gelişmesinde iki önemli etki söz konusudur arkadaşlar. Bunlardan ilki toplumu kendine özgü doğa yasalarının işleyişiyle evrim geçiren bir organizma şeklinde tanımladığı için toplum biliminin yönteminin doğa bilimlerinin yönteminden farklı olmadığı, deney ve gözleme dayalı olması gerektiği görüşüdür. Herbert Spencer'ın sosyolojiye yaklaşımı ile bilimsel bilginin doğası hakkındaki düşünceleri Comte'un düşüncelerine oldukça yakın olduğu için sosyoloji teorisinin gelişimindeki etkileri açısından çoğu zaman Comte'le birlikte anılır. Gerçekten de her ikisi de bütün bilimlerin ortak felsefi köklere sahip olduklarını ve birleştirilebileceklerine, doğal dünyayı yöneten yasalar gibi toplumsal dünyayı yöneten yasalar olduğuna ve bu yasaların nasıl işlediği ortaya çıkarılırsa toplumsal olguların tahmin edilebileceğine ve yönetilebileceğine inanmışlardır. Comte toplumsal reformlarla ilgilenirken Spencer toplumsal yaşamın dış müdahalelerden bağımsız bir şekilde evrimleşmesi gerektiğini savunmuştur. Spencer bilimleri daha farklı bir şekilde sınıflandırır. Fenomeni bilmemizi sağlayan formları dikkate alan bilimler, mantık ve matematik yani ile fenomeni ya da tek tek öğeleri arasında mekanik, fiziki, kimya ve benzeri veya toplam olarak astronomi, biyoloji, psikoloji, sosyoloji gibi inceleyen bilimler arasında bir ayrım yapar. Spencer toplumu genel bir evrimci model içinde bir sistem olarak gören yaklaşım ile bireylerin toplamı olarak gören yaklaşımı birleştirmiştir. Toplumun çok sayıdaki bireye denk düşen kolektif bir ad olduğunu ve gerçek bir toplum teorisine ancak bireylerin doğasını araştırmakla ulaşılabileceğini savunmuş. Bu nedenle de Comte gibi insan zihnindeki, insan düşüncesindeki ilerlemeyle değil, dış dünyadaki ilerlemeyle ilgilenmiştir. Spencer tüm insanlığın evrimini açıklamaya çalışmıştır. Bu açıdan toplum evrensel bir yasanın özel bir kısmını oluşturmaktadır. Ona göre toplumsal düzen doğal yasayla uyum içinde olmalıdır. Aksi takdirde sosyoloji bir bilim dalı olarak kabul edilemez. Spencer'a göre toplum da dahil olmak üzere doğadaki bütün türler aynı evrim yasasına bağlı olarak evrim geçirmektedirler. Bu çerçevede bütün yaşayan organizmalar, yani hem biyolojik organizmalar hem de toplumlar büyüdükçe evrimleşirler, yapıları karmaşıklaşır ve farklılaşır. Yapıları farklılaştıkça daha uzmanlaşmış işlevler geliştirirler. Örneğin biyolojik organizmalarda kontrol ve karar alma mekanizması olarak beyin gelişip uzmanlaşırken toplumda da bu görevi yönetecek devlet sistemi gelişir. Toplum geçirdiği evrimle çevreye uyum sağlamayı ve bazı parçalar kaybedilirse de varlığını sürdürür. Kaybedilse de. Spencer biyolojik organizmalarla toplumun örgütlenme ilkeleri aynı olsa da uygulamada bazı farklar olduğunu belirtir. Toplumsal organizmalarda parçalar biyolojik organizmaya oranla merkezden daha bağımsız ve dağınıktır. Biyolojik organizmaya oranla toplumun yaşamı çok daha uzundur. Toplumsal organizmada tek tek üyeler ölse de bütün, yani toplumun kendisi varlığını sürdürür.
Biyolojik organizmada yalnızca tek bir bilinç merkezi varken toplumsal organizmada birey sayısı kadar bilinç merkezi vardır. Biyolojik organizmada parçalar bütün yararına var olurken toplumsal organizmada bütün parçaların yararına var olur. Bunun nedeni biyolojik organizmanın aksine toplumsal organizmanın unsurlarının yani bireylerin bilinç sahibi olmasıdır. Spencer bu düşünceye dayanarak devlet yararına da olsa bireylerin haklarının çiğnenemeyeceğini savunmuştur. Spencer, sosyolojinin toplumların sistemli doğasını incelemesi gerektiğini ve sosyolojik analizin de toplumu oluşturan parçaların bu parçalar arasındaki ilişkilerin ve toplum için gördükleri işlevlerin belirlenmesi ve çerçevesinde yapılması gerektiğini ileri sürer. Spencer'ın toplumu oluşturan parçalar ile kastettiği toplumsal kurumlardır. Organizmacı anlayışı çerçevesinde Spencer toplumsal kurumları bir üst organizma yani hiperorganizma olan toplumun uzmanlaşmış organları olarak görmüş ve bu kurumları destekleyici kurumlar yani aile ve akrabalık, dağıtıcı kurumlar yani ekonomi ve düzenleyici kurumlar din ve siyasal sistemler şeklinde sınıflandırmıştır. Spencer'e göre bütün toplumlar önce farklılaşmış bir birlik durumundadırlar. Evrim sürecinde büyür, gelişir, farklılaşır ve karmaşıklaşırlar. Spencer doğadaki denge gibi toplumda da toplumsal bütünün çeşitli parçalar arasında bir denge olduğunu, bu dengenin bozulması halinde yeni bir ahlaki uzlaşma yaşandığını ve yeni bir toplumsal düzenin ortaya çıktığını, böylece farklılaşan toplumsal parçalarla yeni ilişkilerin kurulduğunu belirtir. Bu toplumsal evrim süreci içinde insan toplumları henüz yapısal olarak farklılaşmamış olan, merkezileşmiş bir devletin ve statüye dayalı katı bir hiyerarşik yapının hakim olduğu savaşçı yani militan toplumlardan yapısal olarak farklılaşmış ve karmaşıklaşmış olan merkezsiz ve bireyci nitelikteki endüstri toplumuna doğru doğal olarak evrimleşmiştir. Böylece Spencer doğadaki türler gibi toplumların da kabilevi toplumlardan karmaşık endüstri toplumlarına doğru evrildiğini ileri sürer. Başka bir deyişle evrim sürecinde toplumların yapısı ve işlevleri zamanla değişir. İnsan toplumları basit homojen toplumlardan karmaşık heterojen toplumlar olacak şekilde doğal olarak evrimleşirler. Spencer'ın doğal olarak evrimleşmeyle kastettiği bu evrim sürecinde bireysel niyetlerin ya da güdülerin etkili olmamasıdır. Spencer toplumların evrim süreçlerinin birbirinden farklı olabileceğini, kültürel özellikleri ya da yaşadıkları coğrafyanın koşulları nedeniyle çeşitli toplumların farklı düzeylerde ya da farklı biçimlerde evrimleşebileceklerini belirtir. Ama yine de bütün toplumların aynı evrim yasasına bağlı olduğunu ve aynı evrim süreçlerinden geçtiğini vurgular. Buradan da anlaşılabileceği gibi Comte'un teorisindeki tarihsel boyut Spencer'ın teorisinde yoktur. Spencer'ın teorisi tarih dışı ve anti-humanisttir. Spencer'a göre insan toplumları savaşçı kabileler halindeyken büyümüş, farklılaşmış, günümüzün karmaşık modern toplumlarına doğru evrilmiştir.
Toplumsal evrimin farklı aşamalarındaki bu iki toplumun özelliklerini özetlemek gerekirse savaşçı yani askeri veya militan toplum savaşçı toplum merkezileşmiş bir devlete ve statüye dayalı katı bir hiyerarşik yapıya sahip savaşçı güce dayanan bir toplumdur. Bu toplumda yapısal farklılaşma henüz gerçekleşmemiştir. Bütünleşmiş bir toplumdur. Bu toplumlar savaş etrafında yapılanır. Ancak endüstri toplumuna geçişle birlikte savaş işlevini kaybeder. Endüstri toplumu ise yapısal açıdan farklılaşmış ve karmaşıklaşmış, bireyselleşmiş, merkezileşmiş bir toplumdur. Bu toplumda toplumsal uyum ve düzeni sağlayacak olan şey bireylerin gönüllü olarak girdikleri ilişkiler, işbirliği ve güçlü ahlaktır. Spencer, Darwin'in doğal seleksiyon yani ayıklanma yaklaşımı ve Lamarck'ın edinilmiş karakteristik özelliklerin miras kaldığına ilişkin teorisini kabul etmiş. Buna dayanarak insanlığın evrim sürecinde hem zihinsel hem de fiziksel olarak önceki nesillerden aldığı özellikleri geliştireceğini ve giderek entelektüel mükemmelliğe ulaşacağını ileri sürmüş. Ancak Spencer'a göre toplumun doğal dengesine yapılacak bir müdahale bu gelişimi engelleyecektir. Bu nedenle devlet müdahalesine, toplumsal reformlara ve Comte'un bahsettiği türden toplumsal düzenlemeye karşı çıkarak doğal seleksiyonu savunmuştur. Diğer bir deyişle Spencer'a göre toplumda işbirliği sayesinde oluşmuş bir uzlaşma vardır. Bunu bozacak herhangi bir dış müdahale söz konusu olursa bütün sistemin dengesi tehlikeye girer. Dolayısıyla devlet müdahalesi sisteme yönelik bir tehdittir. Doğal seleksiyon fikrini benimseyen Spencer'a göre doğada olduğu gibi toplumda da güçlü olanlar hayatta kalmalı, zayıf olanlar elenmelidir. Bu çerçevede Spencer'a göre devletin eğitim ve sağlık hizmetlerini ücretsiz olarak sunması ya da parasız devlet kütüphaneleri kurması gibi etkinliklere toplumun en zayıf olan üyelerinin yapay bir şekilde korunmasıdır. Bu da yapay olarak korunmadıkları takdirde eklenecek olan bu üyelerin hayatta kalarak toplumun ahlaki ve entelektüel standartlarını düşürmesi anlamına gelir. Spencer'a göre toplumda hayatta kalmak için yeterince güçlü olmayanlara devlet desteğiyle bakılması bu grupların nüfusunu artırarak gelecek kuşakların mükemmelliğe ulaşmasını engelleyecektir. Bu nedenle nasıl doğa zayıf olanlardan kurtulmaya çalışıyorsa toplumda zayıfları elemeli, onlardan kurtulmalıdır. Zaten Spencer'a göre eğer bu kişiler yaşamlarını sürdürebilecek kadar yeterli değillerse öleceklerdir ve en iyi de ölmeleri olacaktır. Doğal evrim sürecinde olduğu gibi toplumsal evrim sürecinde de çevresine uyum sağlayamayanların eleneceği düşüncesi şeklinde özetlenebilecek olan bu düşünce genel olarak sosyal Darwinizm olarak adlandırılmış. Spencer, sosyal Darwinizm teorisinin kurucusu kabul edilmiştir. Spencer'ın doğal ayıklanma konusundaki görüşleri ve sosyal Darwinizm teorisi ırkçı görüş ve politikalar tarafından benimsenmiş, çeşitli ırk veya ulusların diğerlerinden daha üstün olduğu görüşünü veya yoksul, hasta, suçlu ya da özürlü olanları dışlamaya yönelik politikaları desteklemek için kullanılmış. Ancak ırksal ayrımcılık etrafında örgütlenen toplumların tarihsel olarak çökmesiyle birlikte sosyal Darwinizm teorisi de gücünü kaybetmiştir. Evet, bölüm bu kadar arkadaşlar. Teşekkürler.